Dostlar herkese merhaba. Çok değişik bir oyunla karşınızdayım. Super Buckyball e, Tournament denilen bir oyunla karşınızdayım. Böyle baktığım zaman hani böyle freestyle bir şeyi andırdı bana. Oyunu andırdı. Demosunu oynuyoruz şu an. Oyun hala geliştirme aşamasında. Yani baktığımız zaman e, iyi şeyler olabileceğini düşündüğüm bir oyun. Ortam güzel böyle. Futbolumsu tarzı bir şey. Birazcık şey sıkıntısı var sanki. Şu mouse'la kontrol falan sıkıntısı var. Topu aldığın zaman elim, elimizle mi kontrol ediyormuşuz? Yanlış yere attım. Nasıl döneceğiz? Baksana değişik bir oyun yani. Yani baktığımız zaman büyük ihtimal skill'lerimizin olduğu iyi vuruyoruz ama. E, üç defa punchla diyorsun. Punchlıyoruz. Tamam oldu. bir ve iki ile press bir to pass team one. Ha bir ve iki anladım. Okey. Oo, falso veriyorsun. Al iki. Gerçekten güzel bak. Oynanışları da kolay. Karakterin bir de ikinci şekil, ikili şekil varmış. Ultisi de varmış. İki neymiş? Sağ klik. Ee, aa uf, uf. O neydi öyle? Abi çok değişik bir oyuna benziyor. Ha, sağ klik şey. Dribbling yeteneği var karakterin. Abi çok değişik bir oyun bu. Şimdi üçe üç başlıyoruz. Position bir, running offensive position üç, defensive position. Okey. Ha, yer değiştirebiliyoruz sanırım. Okey. Defender R kırk yediyi seç diyor. R kırk yedi ne ya? Ha şunu seç. Aa bir dakika, yer değiştirdim. Aa bu değişik bir şeymiş. Şimdi click ready button. Ready. Okey. Herhalde karakterler arasında değişiklik yapabiliyoruz. Bak bu defans, biz ofansif. Of.
Vur oğlum. Oğlum oraya mı vurdur, Allah belanı vermesin. Aha. Koş. Vur lan. Pasa gel. Bence güzel oyun abi. Top nerede? Abi gerçekten güzel oyun, ben size söyleyeyim. Orta. Çalım. Kaleye vur. Lan son anda tuttu, gol. Güzel oyun değil mi? Benim çok hoşuma gitti. İşte bu. Adam doğuştan golcü ya. Peki diğer karakterleri seçebiliyor muyum? Ultim, ultim dur dur bak sen şimdi olaya bak. Ultim daha dolmamış mı? Bir orta açtım. Vur oğlum kaleye. Vur oğlum. Allah belanı vermesin. Oo, bir şey oldu. Ay. Şunları toplayarak da bir şey yapıyoruz sanırım. Uhuhu. Abi ne kadar güzel oyun. dört sıfır adam quadra kill yapıyor. Bu şeyleri Q ve E tuşlarını alarak bazı şeyler yapıyoruz. Mesela orta açalım. Bir. Tut oğlum. Görüyorsun değil mi? Bence çok güzel. Takım arkadaşlarımızla oynayıp eğlenebileceğimiz bir oyun. Farklı şeyler denemek istiyorum. Mesela şu neymiş? Şimşekmiş bu. Mesela şu ultimin dolmasını bekliyorum. Buradan vurmaya çalışacağım. Lan top gitti. Kaleci pas. Nasıl kurtardım ama? Bekle. Ultim dolacak. Nasıl doluyor acaba ultim ya? Neyse bire pas atalım. Tekrar ver pası. Kaleci pas ver. Kaleci pas çok iyi. Bir pas, bir pas. Pas ver. Adam attı. Vallahi attı. Ultiye tekrardan vurmak istiyorum ya. Çok güzel bu. Şu şeylerin özelliklerini falan öğrenmek gerekiyor. Şu neymiş bilmiyorum. E'ye bakalım neymiş bu. Bo Lan bomba attı. Kendi kendimizi öldürdük. Şu top gelsin. Evet. Pası. Bir çalım. Ulti hazır da niye basmıyor acaba?
Kaleci tut onu. Tamam, ulti şimdi hazır. Ulti şimdi hazır abi. Aa, topu çekiyor bu. Gördün mü olayı? Orada sağdan şut çekeceğim. Dur. Lan top. Ne oldu kale? Top. Bu ne işe yarıyor? Aha, ışınlandım. Dur, kendi kaleme götürüp oradan şut çekeceğim derken bak. Ama çok güzel bir oyun. Yani demosunda bile böyle oynadıysak düşünün. Normalde ne olur? Bakalım e, şey oynayabiliyor muyuz acaba? Normal maç oynayabiliyor muyuz? Onu bir görmek istiyorum. Arayüzünü de görmek istiyorum. Arayüzünde arkadaşlar bu İngilizcesinin tabii ki demosu olduğu için oyunun geliştirilme de geliştirilme aşamasında olan bir oyun. Şöyle dekorasyona bakalım. Değil mi? Defansif oyuncular var. Şu an toplamda altı tane karakter var. Büyük ihtimal bunların kendine ait özellikleri var. Bunlar orta saha, balans görüyorsunuz. Bunlar da forvetmiş. Mesela Pink de forvetmiş. Her birinin tabii ki skill'leri falan var. Mesela bu ne yapıyor? Oo, çok güzel. Deneriz şimdi. Start dediğimiz zaman quick game var. Bakalım maç bulacak mı? Maç bulursa oynarız. Bulmazsa zaten dediğim gibi arkadaşlar gerçekten güzel bir oyun. Açıp deneyebilirsiniz. Gerçekten buldu. Söyleyecek <laughs> kelime bulamıyorum şimdi. Farklı adamlara karşı mı oynuyoruz? Büyük ihtimal. Yani evet, burada Asyalılar falan var. Ping'i alıyoruz. Raid ediyoruz. Burada iki tane defansımız var. Falso falan vermek çok güzel. kırk iki saniye içerisinde başlayacak. Baksana her karakterin kendine ait özelliği var. Benim karakterimin kendine ait özelliği neymiş? Ultimate'im, bu ultimate'im. Mekanik arm dediğimiz bir şey varmış. Mekanik arm ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir de color cannon dediğimiz bir şey varmış. İttiriyorsun. Okey. Şu E S C giderse güzel olacak da. Hadi bakalım. dört, üç, iki, bir. Başlıyoruz abi. Koş. Bir tane daha. Koş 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 koş. Bu pas verme olayı çok hoşuma gitti. Aha. Pas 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 pas. Top nerede? Ha, bunu hatırladım, tamam. Topu gelsin bana. Top. Pas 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 pas. Gerideyim. Gerideyim.
İşte bu be. Çok güzel gol attık. Good job boys. Top. Kale tut. Kale adamın dibisin kale. Koştum koştum koştum. Kaleniz boş oğlum. Kaleniz boş. Kaleniz boş. Ne yapıyorsunuz? Abi kesinlikle çok zevkli bir oyun. Bu Q'yu çok merak ediyorum. Şimdi ultimi kullanacağım. Biraz geriden. Top nerede? Alo. Oh, Böyle bir şey olamaz. Ver oğlum pasını. Lan tut tut tut. Adamsın. Çok güzel oyun arkadaş. Çok aşırı zevkli. Son anda tuttum. Orta geldi. Tut onu. Adamsın be. Enerji, enerji, enerji. Ver pası. Ver ileride. İleri, ileri, ileri. Orta. Orta, orta, orta. Atma. Tuttuk mu? İyi tuttuk. İleri orta. İleri orta. Ah. Top nerede? İyi aldık, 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 aldık. Alamadık be. Baba dönüyor orta. Neredesin? Orta açacağım. Geç, geç, geç. Ulan geri gitti be. Yerini ayarlayacaksın onun. Buradayım abi. At pası. Pas gönder. Buradayım. Top hani? Alo. Aha. Yakalayamamış bu. Yanlış yere attık. Yönümüzü ayarlayamadık. Boşa gitti ultimiz. Pas. Top hani? Abi çok zevkli. Gerçekten bak çok zevkli. Pas. Geçiyorum pasa. Vur oğlum kale. Boş kale. Boş kale. Aç. Allah belanı vermeye.
E, kale boş. Bana da atmak düşer derken boş kale atamadı. Dur oğlum. İşte bu. Çok güzel oyun değil mi abi? Ben çok sevdim. Yani boş beleş oyunlar oynamaktansa geliştirme aşamasında ama muhteşem bir oyun. Top hani? A, alo, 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 alo. Çok iyisin, çok iyisin. Bizim takım iyi. Top hani? Boşa düştü top. Pas ver. Pas ver. Adamsın. Yapıştırırlar adamı içeriye. yedi sıfır oldu. Almanya'nın Brezilya yaptığını şu an biz onlara yapıyoruz. Sen, sen. Kaleci son anda tuttu. Ama kaleci pas ver. Pas ver canım. Buradayım. Harikasın. Na hehehe. Hehehe. Kandırdım. Oo, la kendi kalemize attık. yedi bir. Tam Almanya skoru olmadım. Böyle bitirelim. Şu falso olaylarını falan öğrenmek lazım aslında. Gol o gol gol gol. sekiz bir. Güzel oyun. Siz ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlarda gösterin arkadaşlar. Şu an için oyunun demosunu oynuyorum. Düşünün ne kadar eğleniyorum. Of. Bir de bu gollerin e, M V P ekranı falan olacak mı? Onu çok merak ediyorum. İleri. Aha sen bittin şimdi oğlum. Aşıttırma bir vuruşla gol atıyor. Jaeger T V Pink karakterlerin çizimleri de çok güzel arkadaşlar. Aha. Söyleyeyim. Lan o nasıl gol? Defans. Şimdi size bir hareket göstereceğim. İyi izleyin. Evet. Ah yapamadım. Yapamadım ama güzel değil mi? Şimdi bir daha deniyoruz. Hadi bakalım. Bir daha deniyoruz. Hadi. Lan bana niye vuruyorsun? <laughs> Bana niye vuruyorsun? Aa, buz yapma var. Defans.
Son bir ultiyle vurmak istiyorum buradan. Şuradan bir ultiyle vurmak istiyorum. Bir salın beni. Ha, la bir sal. Son beş saniye kaldı. Bir ultiyle vurayım bir. Salın beni. Salmadılar abi. Ama güzel kazandık. Çok eğlenceli bir oyun. Demosu. Yani düşünün ki demosu böyleyse bu oyun çıktığı zaman Super Buckyball Tournament arkadaşlar. Hatta e-sporu bile yapılacak bir oyun bence. Hemen böyle aklımda fikirler geldi. Siz de aşağıda yorumlarda bu oyun hakkında düşündüğünüzü söyleyin. Ben aşırı beğendim. Gerçekten çok beğendim. Hani burada eğitim falan da var ve karakterler gerçekten güzel. Şöyle tekrardan göstereyim size. Karakterler burada mı? Bu kariyer büyük ihtimal şu dekorasyondadır diye düşünüyorum. Başka da yoktu zaten. Her karakterin kendine ait özelliği var demiştim ya. Şuna baksana abi, tam defans yani. Farklı karakterler, farklı skill'ler gelecektir. Farklı haritalar gelecektir. Bence oyun iyi düşünülmüş. Grafik olarak da tatmin edici, efekt olarak tatmin edici, güzel bir oyun olmuş. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun devamı gelir. Oyun hakkında ben e, videoları ve yeni çıkacak güncellemeyi takip edeceğim. Yeni bir şey gelirse bununla ilgili de zaten paylaşımlarda bulunurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar.
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the clouds.